Ne oluyor burada? Aa! Oo. Şimdi efsanevi yemek zamanı. İnekler hakkında ne biliyorsun ha dostum? Küçük bokçuk. Kahvaltıda. Pastırma. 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 Ve şimdi bekleyeceğiz. Aa! What the fuck? No problemo.
Cidden beni burada tutacak mısınız?
Aslına bakarsan sana iki blok aşağıdayken zarar veremezsin. Yani evet.
Aa, özür dilerim.
Pekala, şurayı biraz aydınlatalım. İyi geceler Creeper.
İyi geceler efendim.
Creeper, bana Steve de.
Tamam. İyi geceler efendi Steve.
Bu da olur herhalde. Creeper, sessiz ol.
Ben hiçbir şey demedim. Sadece bu çok güzel pürüzsüz toprağı inceliyordum. Çok güzel.
O zaman ses dışarıdan geliyor. Bu ne lan?
Emin değilim.
Ne oluyor lan? What the fuck? Ha? Ow. Kaç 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 kaç. Nereye gitti? Bence bizden saklanıyor. Bekle, bir fikrim var. <clears throat> Oo, yo, güneş çıkıyor. Ateş yakıyor. Au, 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 au.
Beyin! Aa, belki de sonunda beynini kaybetmiş olması mümkün olabilir mi?
Kutsal Meryem, ateş yakıyor.
İşe yaramıyor, işe yaramıyor.
Lanet olsun sana şeytan, ateşin tanrısı.
Efendim?
Ne?
Efendim, buradayım. Efendim? Galiba beni duyamadı. Geliyorum efendim.
Yo hayır, sakın yaklaşma. Uzak dur benden Creeper.
Ama arkadaşı sanmıştım. Ben çok üzgünüm efendim.
Yo, kal orada. Kötü haberden başka bir şey değilsin.
Ama benim şu ana kadarki tek arkadaşım sizsiniz. Eğer sizi de kaybedecek olursam ben ne yaparım bilemiyorum efendim. Şimdi gidip elmasları kime veririm?
Sen az önce elmas mı dedin?
Evet. Ama siz arkadaş olmak istemiyorsunuz.
Sanırım sana bir şans daha verebilirim.
Vallahi de pişman olmayacaksınız efendim. Ben.
İşte şimdi sıçtık.
Çok üzgünüm efendim.
Hiç şaşırmadım.
Benim hatam. Ama yine de size bir hediyem var.
Oo süper. Sağ ol. Ama sen nereden buldun bunu?
Oh, bunun önemi yok.
Böylece kahramanlarımız cesaretle elmas arayışlarına devam ettiler. Ama onların haberi olmadan gölgelerin içinden gizemli bir şey onları izliyordu.
Hey Steve, hala varmadık mı?
Ne? Yolu bilen sensin.
<laughs> Biliyorum. Sadece çok sıkıldım yürümekten.
Wow. Ne oluyor?
Bilmiyorum. Bu ben değilim.
Vay, bir güncelleme gelmiş.
Efendim, ben korkuyorum. Efendim!
Efendim. Kaç.
Şu an deniyorum. Hey dostum, bana yardım edebilir misin? Ah, ne ukala bir şey.
Aa, efendim.
Ne?
Dikkat et.
Sağ ol. Yeni haber var mı?
Biz de elmas arıyorduk.
Creeper?
Demek istediğim biz şey arıyorduk. Elmas.
Ne elmas? Elmas eğlenceli bir şeymiş. Yalan söylüyor seni gerizekalı. Oo, gün ışığı. Hey Creeper. Sana sormak istediğim bir şey var.
Evet efendim.
Sen hiç benimle en iyi arkadaş olmak istedin mi?
Özür dilerim efendim. Siz iyi misiniz?
Ah, iğrenç. Creeper, bak yerde ne buldum.
Oo, o bir X. Elmasları bulacağımız yer orası olmalı.
Şu anda biz büyük FO ağacının orada olmalıyız.
Oo, bebek bir slime. Aman tanrım, çok tatlı.
Ah, Creeper, o kim ya?
Onun adı Charles. Ona bir şapka verdim.
O değil. O. Ne oluyor lan? Boş ver, zaten haritaya bakmıştım. Haritayı aldım abi. Evet, her şey plana göre işliyor.
What does a Charles say?
Ah, şu elmaslar daha ne kadar uzakta. Ha? Hey Creeper bak! Bu haritadaki köy. Hey! Merhaba. Efendim?
Bum bum adam arkanda. Ha, kaçın, koşun, hayatınızı kurtarın.
Kim? Creeper mı? Heh, bunun için endişelenme. Onu eğittim. Şunu izle. Creeper, otur.
Peki efendim.
Şimdi ayağa kalk.
Tamam.
Şimdi otur.
Tamam.
Ayağa kalk. Otur. Ayağa kalk. Otur. Ayağa kalk. Otur. Ayağa kalk. Otur. Aa dostum, bunu tüm gün yapabilirim.
Neden söylemedin? Benim de bir evcil hayvanım var. Tony!
Yo hayır hayır bir daha. Yo hayır hayır bir daha olmaz.
Üzgünüm, kendimi tanıtmadım. Adım Neil ve bu dostumun adı Tony. Tony, merhaba de.
Oh, ben Steve. Ve bu da Creeper.
Ve bu da Charles. Ona küçük bir bıyık verdim. O çok yakışıklı.
Evet görüyorum. Hadi savaşalım.
Savaş mı?
Tony, blok fırlat.
Creeper dikkat et.
Ben... Bu muhteşem.
İyi iş. Tamam, şimdi saldır.
Bu acıdı. Efendim.
Tamam Tony, golem sarılmasını kullan.
Creeper.
İmdat.
Bay Pofuduk şekeri sakın incitme.
Bay Pofuduk şekeri mi?
Bay Pofuduk şeker mi?
Pofuduk ne? Şeker dedi abi. Ne dedi lan bu? G. Sadece kendini yok et.
Tamamdır. Oh.
What the fuck?
Anlaşılan berabere kaldık. Artık eve girelim. Hava kararmaya başladı.
İşte bu yüzden Ender Vadisi'ne geldik. Neil, bu konuda emin misin? Demek istediğim bu senin tek yatağın.
Lütfen, rahatına bak. Ben kabak tarlasında kalırım. Geceleri çok sessiz oluyor da.
Efendim bu gece yine mi delikte uyuyacağım?
Oh hayır Creeper, dışarısı şu anda güvenli.
Siz iki mankaba bu işin de içine ettiniz. Sizi Ender Dragon'a yem ederim. Yeterince açık mı?
Evet efendim. Bunlara bu tip yakışıyor abi. Bu fotoğrafı Hipstagram'ıma yükleyeceğim.
Onları takip et ve yine batırmadıklarından emin ol.
Hipstagramlar olduğundan emin değilim. Tam bir ezikler.
Onları bizim dünyamızda takip et.
Oh, tamam. Aha.
Şimdi, indi, şimdi. <laughs> O selam çocuklar.
O selam pofuduk şeker.
Sus seni gerizekalı. Onun ismi Creeper.
Zombi, tavuğunu çok sevdim. Ama bir zombinin binmesi için biraz küçük değil mi?
Tavuk.
Ya bu kadar yeter. İnsan nerede?
Efendi o, Steve şu anda içeride. Uyuyor.
Bu şeyler nasıl açılıyordu?
Bilmiyorum.
Sabaha kadar buradayız o zaman. Zombi, kasklar.
Pijama partisi.
Yanlış çizgi film. Yanlış oyun. Ya, biraz yaklaştın.
Şu kasklar gerçekten işe yarıyor mu dersin? Ben hiç iyi hissetmiyorum.
O, bu sefer yapamayacaksın pofuduk şeker.
İyi denemeydi Creeper. Cidden. Yani buna inanacak kadar aptallara mı benziyoruz?
Şimdi mi?
Şimdi.
Efendi size çok kızdı beyler. Hatta bana şöyle bir mesaj attı. Eğer dediğimi yapmazlarsa da...
Peki ya yüzlerimize patlarsa ne olacak?
Patlama nerede kanka?
Yuh, çok iyi fikirdi Charles. İşte bu gözlüğü al. Ve bir de muz. <laughs> Havalı.
Selam kanka. Bunun için üzgünüm. Efendinin emirleri. Güzel şapkaymış bu arada.
Charles? Charles! Bu yanına kalmayacak Herobrine.
Herobrine de kim?
Bum bum adam.
O sırada iki animatör ve onların yoldaşları bir gece pikniğinde eğleniyorlardı.
Sana patlayacağını söylemiştim.
Aa, selam Ender kanka. Selam Charles.
Efendi onu sığınağına geri istiyor. Yani marş marş.
Sence de Charles biraz büyümemiş mi?
Evet, o şişmanlamış.
Ah, zombi.
Ne?
Ah, yok bir şey.
Dostum hiçbir şey göremiyor. Lan! Ah! Ah, seni o.
Efendi Steve. Sonunda buluştuk.
Merhaba.
Onları asla kullanamayacaksın.
Neden bahsediyorsun sen?
Elmaslar Steve. Hepsi bir yalan.
Sana inanmam için bir sebep söyle.
Heh, buna gerek yok. İlerleyen zamanlarda kendin göreceksin.
Bu kadar yeter.
Yakında görüşeceğiz efendim.
Aa, hayır.
Oh! Oh! Sadece bir rüyaymış. Ha? Ha, ben bunu alacağım. Ve bunu. Ve buna da ihtiyacım olacak. Ve bunu. Ve bunun da sanırım bende durması gerek.
Efendim. Charles'ı aldılar.
Kim? Neil mı? Ha, başından beri o adamın bir şeyler sakladığını biliyordum.
Demek istediğim... Ben sadece Charles'la oynuyordum ve o sırada zombi bir kemik adam geldi. Sonra insanın nerede olduğunu sordular ve kemik adam benim ismim Pofuduk Şeker değil Creeper olduğunu söyledi ve bir tavuk öldü. Ben de onları kaçırmak için patlamış gibi yaptım ve kaçtılar. Sonra Ender kanka geldi ve efendisinin emirlerine uyulması gerektiğini söyledikten sonra Charles'ı aldı. Ve bizim onu kurtarmamız gerek.
Görüyorum. Yani peki Neil nerede?
Aslına bakarsan onu havaya uçurdum. Yeniden canlanacağını sanmıyorum.
Ha, bence de. Tiny?
Yeniden canlanacağını sanmıyorum.
Ha, bence de. Tiny? Hey dostum. Creeper Neil konusunda çok üzgün.
Çok üzgünüm Tiny. Bunu istemedim.
Seni neyin mutlu edeceğini biliyorum. Zorlu maceralarımızda bize eşlik etmeye ne dersin? Tamam. Hadi yapalım şu işi.
Efendim?
Ben bugün biraz gazlıyım.
Ve ondan sonra kahramanlarımız maceralarına ilk günkü heyecanıyla devam ettiler. Steve, Creeper ve yeni yoldaşları Tiny. Artık hep birlikte elmasların peşindeler. Dünyadaki en değerli şeyleri bulmak onların elinde. Peki ilerideki maceralarında ne olacak?
Gelin ve ileriki maceralarında ne olacağını siz